Merhaba dostlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Cem, Erkut abi ve Mete var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, yeni sezon başladı. Bu sezonla birlikte de yeni yoldaşlar geldi. Bu yoldaşlar da tabii ki de evcil hayvanlarla aynı. Battle Pass zaten Simpson'la geçerli. Şöyle hızlıca bir baktığımızda yani bir tek şu balık güzel. Şöyle bakalım. Tamam. Springfield'ın özellikleri var. Neyse. Geçelim oyuna. Keyifli seyirlerim. Hadi bakalım. Geçelim. Hadi bakalım.
Gözüm simsiyah.
Evet.
Hum sen
Oha.
Bayağı değişik ha.
Humlord.
Abi grafiklere bak.
Sen gene yoktun, biz var ya saat 5.30'dan beri bekliyoruz.
Oğlum o da bekliyor.
O sonradan gelmedi mi?
Abo, çok güzel lan.
Oğlum bizimle birlikte beklemese de o da bekliyor yani işin sonunda. Aa, Scar gelmiş lan.
Springfield Gazoz Fabrikası, Çörek Çıkmazı, Springfield Şehir Meydanı, Burns Malikanesi, Springfield Nükleer Enerji Santrali, Klotus Parkı,
Oo abi.
Oyunda bir drop var ha. Oyunda fenasal drop var.
Pilatus Mısır Çukuru, Avenger Grand Teras Sokağı, Başkanın Lokantaları.
Abi en zombi oyunda gördün mü? Ay şey FPS gördüm.
Bayağı var yani.
Abi.
9 tane yer var oğlum işte oyunda. Yeni.
Hı hı. Yani,
Abi hemen şöyle yapıyoruz. Hemen ilk yere atlayalım abi.
hı hı. Hocam ben niye Bambi olarak gözüküyorum?
Abi bunu sevebiliyor musun?
Aha.
Oo,
Oo.
bayağı iyiymiş ha.
Oha kanka, 200 FPS alıyorum lan. He, şu an işte tabii.
Ama şu an Bambi olarak gözüküyor mu? Neyse böyle de oynayalım.
Haydi haydi haydi. İlk maç hadi.
Hadi bakalım. Oo, bayağı evler bayağı büyük ha.
Fena. Haydi bakalım.
Hadi bismillah. Ben de aldım.
Abi çok drop var, çok drop var.
Haydi bakalım.
Şöyle aldım abi.
Drop yok ya. İyi iyi şu anda.
Hop. Bir killimizi alıyoruz. Sezonun kili. Bir kili.
Oğlum çok garip oyun.
Allah Allah.
Fortnite mı bu?
Ne oynuyoruz? Fortnite mı oynuyoruz? Simpsons mı?
Ya Fortnite mi yoksa başka bir oyun mu?
Pompalı. Aha, yıldırım pompalı. Pompalı.
Abi ben çok sevindim ya.
Pompalı.
Direkt
Ay şey buldum lan. Şu sıfır noktası balığı buldum.
Allah iyiymiş ha. Vallahi iyi.
Abi bir kill verin bakayım bana.
Bir dakika, bir adam var. Oh, bir dakika. Aa,
Dur Erkut bende. Erkut bende.
Merci var.
Erkut senin arkandan bir şey geliyor lan.
Nerede?
Adam değil mi?
Hmm.
Değilmiş kanka ben.
Oo beyler.
Oğlum bir adam sanın lan.
Bir dakika. Bir dakika.
Kanka bir kaçma Ya ne?
Bir dakika abi.
Hadi bir yıldırım ya.
Bayağı garip. Yani bayağı garip bir şey.
Ama
Oğlum oyuna bak. Allah'ım tipe bak ya.
oyunun efektleri de değişik.
Oğlum diğer şeylerde de böyle değildir değil mi? Aa şey çıktı lan. Şu yeni top şey tabanca çıktı.
Aa bir dakika lan. Bu ne?
Abi
Aa beyler. Gelin gelin gelin.
Tamam şey işte. Simpson'ın yeni arabası.
Ha.
Binilmiyor ama.
Mete gel gel.
<clears throat> Mete hadi. Mete ne yapıyorsun?
Mete.
Mete hadi ya.
Mete'yi mi bekliyor acaba?
Mete hadi Mete Mete hadi. Kanka ben fight'a gidiyorum ya. Sen sürsene Amor. Sen sür. Sen yapıştır ileri doğru.
Ben. Tamam.
Mete sen sür. Ama Mete sen gelirsin ya. Mete'nin interneti gidiyor.
Ha. Oyun vallahi kasırdı. Bir dakika lan. O ne? Ha neyse boşver.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Aa burada.
Abi bu adam bana salsanıza ya.
Tamam.
50. Kanka ama yani ne çok kaçtım ya. Oradan orada uçuluyor ha. Bu herif oradan uçtu. Aha bak burada bir şey var.
Aa burada. Burada ne abi?
Bak burada bir görev var ha.
Görev mi? Ne görevi?
abi ben geldim.
Ne bileyim aldım ben level atladım. Atlamadım daha.
Bir dakika lan ben de bir geleyim. Hmm. Ne böyle oğlum? İyiymiş.
Oğlum grafiklere bak ya ben alışamayacağım ki buna.
Ben de alışamayacağım zaten.
Hadi hayırlı olsun iki seviye.
Çizgi roman tarzıyla yapmışlar aslında iyiymiş.
Kilim yok la daha. <clears throat> Şuradan ses geldi mi?
Oh eyvallah.
Oğlum bu adam. Oğlum çalmayın ya.
Şu, şurada adam var. Hmm. O adam ne uçuyor?
Aa burada lan bu. Çal.
Tamam geldim.
Ya öleceğim ya. Üf. 95. Ya kanka ya. Üf. Mermim yok.
Geldim.
Oğlum loot'a yapacağınıza bana gelsenize kanka, ne yapıyorsunuz? Loot'a gidiyorsunuz önce ya. Pompalı mermisi atın bana biraz. Hiçbir şey yok anasını satayım.
At. Attım da var herhalde.
Aa siftahım yok lan. Deli gibi asist yazıldı bana.
Belliymiş ya.
Bir pompalı mermisini alayım.
Oo, 5 tane var lan.
Kanka FPS'e bak.
Bu ne oğlum?
Bu ne lan? KBBL Radyo Kulesi İstasyonu.
Şunu alayım. Nasıl yaşayacağız bilmiyoruz. Bilmiyorum bu grafikler.
İyi ya, bir şey yok grafiklerde.
Hı hı. Gene de iyi ama ya.
Bakayım da pek bir şey.
Aa şurada bir şey var. Bir dakika bakayım.
Şu çereyi düşürebiliyoruz lan dedim.
Aa, sıkıntı.
Aa bak şurada bir görev var. Dur bakayım.
Şöyle.
Bu ne lan? Homer. Homer tarafından değiştirilen tabelaları yok et. Gelelim.
Aa ve
Burada bir grafiti şeyi var.
oo.
Ne kanka?
Güzel.
Ha, bu da
Anam her yere yıkıyor bu çocuk.
Başka ne var? Görev. Aha fight sonunda ya.
Ama
Bir kill alayım. Allah için kill alayım ya. Bekleyin geldim bekleyin. Oh be kill geldi sonunda. Bu modlar yine mi gelmiş lan?
teleferik. Sensiz burada kulise.
Ne yapıyoruz lan? Dur lan. Sana. Oğlum korucu pompalı tüfeği falan gelmiş kanka ya. Çok saçma. <clears throat> Dur şu yıldırımı alayım.
Nasıl pompalı ya? Vallahi hiç sevmiyorum bu tür işte.
Şu ne? Dip bombası. Bu ne kadar akıcı lan. Ha, diğer tabela da buradaymış. Kıramıyor mu ben şimdi her bunu kırdı diye? Bakın ne kadar saçma. Ben bunu da mı kıramayacağım şimdi?
Bir dakika bu.
Bakın ne kadar saçma. Bari takım görevi yapsalarmış ya. E şimdi bunu da araba kırdı. Bak kanka kafayı yiyeceğim.
Hadi gidelim.
Bir tane kaldı ha. Tamam o da şurada.
Aa, pardon Cem.
Mete dur, Mete dur, Mete dur, Mete dur. Aha. Homer. Aa ses çıktı. Homer üzgün şekilde mırıldanır falan filan.
Neyse. Ha.
<laughs>
Adam var.
Şu AR'yi bir denemek istiyorum ya.
Öldü.
52.
Güzel.
Şu kayanın arkasında da o kaya. Bir dakika. 54.
Bir şey
Yok mu kanka şöyle bir movement benim. Oo nak lan. 54 vuruyor hemen. Güzel. Kötü değil. Çok güzel hatta. Bir şey mi uçuyor? Yok. Bir ses bu ne lan? Bir işaret var.
İşaret var ya.
Araba araba.
Ha.
Araba helikopter mi var kanka oyunda ne oluyor ya? Dur Mete, Mete ben sana geldim. Mete ben sana geldim. Abi o altımızı kıran andaval kimse var ya.
Öldü. Abi.
Kanka ya. Üf. Ya kanka. Arkadaki lavuğu indirmem lazım abi. 3 kişi.
Abi beni kaldırabilir misiniz?
İmkanı yok şu an.
Beni
Rambo dikkat et.
Abi beni kaldırabilir misiniz?
Bakıyorum.
Crack.
İşte ya.
Ya anasını satayım elime AR geldi kanka kafayı yiyeceğim. Ha. Of.
Oy.
Elime AR geldi kanka kafayı yiyeceğim ya.
Oo. Olayım ona. Nasıl bir şey acaba? Dur bir dakika.
Bizi kaldırma canımız var.
Yakında var mı? Şu ortaya gidip bizi bir kaldırsan abla sana.
Tamam.
Abi
Uç. Uç. Aa o şeyden var lan. Balonlu silahtan var. Aha sıçtın sen.
Allah.
Evet.
Kaldırın.
Kaldır. Sen kaldır kaldır. Adamda o şeyden var. Sıktığında balon yapan şeyden. Ne denir ona? Patlangaç silahı. Heh ondan var.
Oyunda
Ben hemen oraya benim eski yere gidiyorum. Almaya.
Hadi fighter.
Mete beni alsana.
Ben nerede öldüm lan?
Gel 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 gel. Beni al beni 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 beni.
Dur Kanka silahım yok. Hiçbir altım yok. Bir saniye bekle.
Kanka çabuk gel çabuk gel. Öldüm ya.
Kaldır, sıkıntı yok. Oo, çok
Adam alana düştü kanka.
güzel. Beyler bir tane daha oynar
Şeyden
Öldü.
mıyız?
Ben oynayacağım oğlum ben. Daha oyunda.
Dostlar maalesef sunucu gitti. Epic işte. Hepiniz biliyorsunuz. Neyse. Bugün bu kadardı. Güzel, sezon güzel, oynanılır. Ama Epic'te tabi. Sunucuları düzeltmesini istiyorum tabi. Tek istediğim bu. Neyse bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugünlük bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bye. Abone olmayı unutmayınız ve hoşçakalın.